Arkadaşlar selamlar. Şimdiki videomuzda Minimum Order Quantity yani minimum satış miktarından bahsetmek istiyorum. Amazon'da satacağımız ürünü belirleyip Alibaba üzerinden tedarikçi bulmak için arama yaptığımızda Minimum Order Quantity üzerinden nasıl pazarlık yaparız ondan bahsedelim. Alibaba.com'a gelip search motoruna USB cable yazıyorum. USB cable satmak istiyoruz. Diyelim şu ürün. Minimum order diyor. Yani minimum order quantity. Minimum 1000 adet ürün alabilirsiniz diyor. Girelim içine. Bakın ürünün fiyatları burada yazıyor. 1000 ile 2999 arasında ürün alırsanız 0.83 dolar, 3000 ile 9999 arası 0.78 cent, 10.000 adet üzeri 0.72 cent. Biz bu tedarikçiyle iletişime geçip 1000 adet ürün almaya karar verdiğimizi varsayalım ve pazarlıktan sonra da fiyatımızı 0.70 sente çektiğimizi düşünelim. 1000 adet için 0.70 sent fiyat aldık diyelim. Ama biz aslında 500 adet almak istiyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Tedarikçiyle uzun mesajlaşmamızdan sonra ve numuneler incelendikten sonra 1000 adet üzerinden 0.70 sent olan siparişimizi son dakika biz 500 adet almak istiyoruz deyip değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Tedarikçiye şunu yazabilirsiniz. Son dakika değişikliğinden dolayı özür dilerim. Fakat biz ilk partimizde 1000 adet değil 500 adet almaya karar verdik. Aynı fiyat üzerinden 500 adet alabilirsek siparişimizi tamamlamak istiyoruz diyebilirsiniz arkadaşlar. Ve büyük bir ihtimalle çoğu satıcı ürün satmak istediğinden dolayı sizin bu teklifinizi kabul edecektir. Böylelikle daha az adette ve daha düşük fiyatta ürün alma şansınız olabiliyor arkadaşlar. Tedarikçiyle kesinlikle yalan yanlış şeyler konuşmayalım. Açık bir şekilde pazarlığımızı yapalım ve son dakika dediğim taktiği kullanarak daha az sayıdaki ürünü yine düşük fiyattan alabilirsiniz. Eğer bunu yapamıyorsak bir diğer yol da bu işleri bizim adımıza yapan middleman'lar arkadaşlar. Biz bunlarla nasıl iletişime geçip nasıl bu işleri yapacağız? Bunun için de Facebook gruplarını takip edebilirsiniz. Facebook'ta FBA Ninjas diye taratırsanız şu sayfa çıkıyor ve benzer sayfalar da var. Burada 306.000 kişi var. Sol tarafta bu grupta ara bölümüne middleman yazarsanız bu işi sizler adına yapan middlemanlerle buradan iletişime geçebilirsiniz. Middlemanler peki ne yapıyor arkadaşlar? Bunlar gerçek Çinliler. Gerçek Çinliler bakın yani Çin'de de olabilir bu. Başka ülkelerde de olabilir. Ama genellikle Çin'den ürün almak istiyorsak ve Çinli bir middleman bulduğumuzda bu Çinli middleman bizim tedarikçimizle iletişime geçip onlarla pazarlık edebilirler arkadaşlar. Tedarikçi karşısında bir Çinli bulduğunda ona yaklaşım tarzı daha farklı oluyor. Bu yüzden middlemanleri kullanmak da çok etkili olabiliyor. Bu konuda anlatacaklarım da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.